Değerli izleyenler, Elazığ İl Müftüsü Selami Aydın Kanal 23 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Müftü Aydın, ilimizde yaşanan 24 Ocak depreminde zarar gören ve yıkılan camilerin yerine yeni camilerin yapılmasını hedeflediklerini dile getirdi.
Elazığ İl Müftüsü Selami Aydın, Kanal 23 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Müftü Aydın, ilimizde yaşanan 24 Ocak depreminde zarar gören ve yıkılan camilerin yerine yeni camilerin yapılmasını hedeflediklerini dile getirdi. Müftü Selami Aydın sözlerine Cuma günü Hankendi Gölköy'de cami temel atma töreni gerçekleşeceğini söyleyerek başladı.
Tabii Cumhurbaşkanımız şehrimize geldi, onurlandırdılar. Efendim bakanlarımız geldiler. Elazığ'a da büyük hizmetler yapıldı. Cenab-ı Hak devletimize, milletimize zeval vermesin. Bizler de camilerimizde zarar gördü. Biz de camilerimize yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Yarın Allah nasip ederse Hankendi'de, Gölköy'ünde bir temel atma törenimiz var. Camimizin temelini atacağız. Beyzade Efendi camimizin temeli hazır. İnşallah onu atacağız. İşte Takva camimiz var. Bunun açılışı yapılacak. Yani birçok camilerimiz hem temelini atıyoruz hem de açılışlarını yapacağız Allah nasip ederse. Hizmetlerimiz devam ediyor.
Deprem nedeniyle ağır hasarlı olan camilerin yıkıldığını ve bunların yerine yeni cami projelerine başlandığını da hatırlattı.
Çalışmalarımız tamamlandı. Birçoğu zaten ağır hasarlı. Onların birçoğu yıkıldı. Yıkılanların şimdi biz projelerini yapıyoruz. O köydeki muhtarlarımız, dernek başkanımız, hocamızla beraber, belediye başkanımız Allah kendisinden razı olsun bize çok yardımcı oluyor ki tabii başta Sayın Valimiz her şeye hakim. Bizi efendim bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Devletimizin imkanlarını bize sunuyorlar.
Yurt dışında yaşayan hayırseverlerin ilimize cami yaptırmak istediğini de dile getirdi.
Hollanda'da Elazığlılar var, Den Haag'da yaşayanlar. İşte onlar burada bir caminin yapılmasını üstlenmek istiyorlar. Bize haber gönderdiler. Hocam bize bir cami ver, biz o camiyi Avrupa'da yaşayan, Hollanda'da yaşayan Elazığlılar olarak biz o camiyi yapalım diye. Biz de inşallah bir cami ismi onlara haber vereceğiz kardeşlerimize. Hayırsever kardeşlerimiz var.